C H P Genel Başkanı iki günlük Diyarbakır gezisi esnasında Çanakkale önlerine gelen zalimlerin izinden yürüdüğünü tescilleyerek tarihimiz kirli, yüzleşmemiz gerekir diye konuşmuş. Müstevlileri aratmayan bir zihniyetin figüranı olmuş. Tarihimize kirli demek namertliktir, nankörlüktür. Vatan ve millet sevgisinden nasipsizliktir. Kılıçdaroğlu'nun şahsıyla müsemma karanlık tarihini bilemeyiz. Kaldı ki kirli tarihinden müşteki olmasının bizce bir mahsuru da yoktur. Şayet kastettiği Türkiye ve Türk milletinin tarihi ise önce Çanakkale'ye bakmasını, önce milli mücadele yıllarından ibret almasını, sonra da zillet emellerini tekrar gözden geçirerek aklını başına devşirmesini bilhassa tavsiye ederim. Türk milletinin utanç duyacağı yüzünü kızartacağı bir tarihi yoktur. Var diyenler, bunu iddia ve ima edenler Çanakkale'de tepelediğimiz düşmanların bugünkü muhipleridir. Çanakkale ruhundan ilham ve feyiz almamış, gafillerin ve milli duyguları körelmiş mihrakların Türkiye'nin geleceğinde söz sahibi olması aklın israfı, kalbin inkarı, milli hakların itlafıdır. Ezineli Yahya Çavuş'u, Müstecip Onbaşı'yı, Seyit Ali Onbaşı'yı, Anzaklı Ömer'i, Tophaneli Yüzbaşı Hakkı'yı, Cevat Paşa'yı, Mustafa Kemal Paşa'yı, şehadet anıtı olan elli yedinci alayı tanımayanlar Türk tarihini tanımazlar. Tanısalar bile anlatamazlar. Kılıçdaroğlu ve zillet ortaklar unutmasın ki kaynağımız Orta Asya, kökümüz Söğüt, kollarımız Çanakkale, gövdemiz Türkiye'dir. Türk milleti geniş bir coğrafyanın kınına sığmayan kılıcıdır. Tarihin bağrına saplanan okun keskin ucudur. Türk tarihine kirli demek, P K K terör örgütünün vesayeti altında bulunan Türk ve Türkiye düşmanlarının eline düşen bir zavallının hüsran verici hezeyanıdır.
Kılıçdaroğlu kendisiyle, kendi tarihiyle yüzleşebilir. Bizce bir sakıncası yoktur. Hatta beklenen de budur. Ancak Türk tarihiyle yüzleşme niyeti varsa, söylemek istediği buysa, uyarıyorum ki bu tarih Kılıçdaroğlu'nun tarihi değildir. Buna hiç hakkı yoktur. Yozgat'ta başka, Diyarbakır'da başka konuşan bir siyasetçiye güven duyulamaz. Sabah başka, akşam başka, orada başka, burada bambaşka mesajlar veren bir siyasetçinin Türkiye'ye hayrı dokunamaz. Kılıçdaroğlu Amerika'nın Kızılderililerinden özür dilediğini açıklamış. Katliam varsa özür olmalıdır. Buna diyeceğimiz bir şey yoktur. Kızılderililer soykırıma uğramışlardır. Kılıçdaroğlu mertse, kendine güveniyorsa, gözü kesiyorsa, ağzında ıslanmış baklayı çıkarsın da görelim. Nereye varmak istediğini açıklasın da duyalım. Kimlerin hesabına çalıştığını söylesin de gerçek yüzünü tanıyalım. Sayın Kılıçdaroğlu, söyler misin bize? Türk milleti kimden özür dileyecek? Neden özür dileyecek? Suçun nedir ki özür dilemesi gerekecek? Nedir senin meselen? Kimlerdir seni böyle seferber eden? Türkiye kimlere özür borçlu? Söyle de bilelim, açıkla da öğrenelim. Anlaşılan Kılıçdaroğlu'nun muasım çevrelere diyet borcu vardır. Önüne koyulan zillet faturasının taksit taksit ödemesi için tehdit edilmektedir. Kılıçdaroğlu milletin huzuruna çıkıp derhal özür dilemeli, çarpık sözlerinden, çürük siyasi eylemlerinden dolayı pişman olduğunu belirtmelidir. Aksi halde tarihimize kirli demesinin ağır sonuçlarına katlanmak durumunda kalacak ve mankurt olarak anılacaktır. Tarihini unutan, tarihinden kaçan, tarihine yüz çeviren milletlerin ayakta kalmaları, geleceğe ulaşmaları mümkün değildir. İşte Çanakkale Deniz Zaferi bizim tarihimizin altın sayfalarından birisidir.
Nitekim Çanakkale deyince gözleri yaşarmayan, Çanakkale deyince göğsü kabarmayan, Çanakkale deyince gönlü dalgalanmayan kim varsa onlara dikkat edeceğiz. Onlara karşı uyanık olacağız. Çünkü onlar bizim gibi görünmeye gayret etseler de bizden değildir, esasen ve manen milletimize mensup olmayanlardır. Kutlu Zafer'in yüz yedinci yıl dönümünde Lapseki ile Gelibolu'yu birbirine bağlayan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün de milletimize ve ülkemize hayırlı olmasını en samimi dileğimdir. on sekiz Mart'ta açılışı yapılacak bu muhteşem köprünün yapımında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza, yüklenici firmalarımıza, işçilerimize ve mühendislerimize gönülden teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü iki yakayı birleştiren, üzerinde tarihin mirasını taşıyan pırlanta bir eser olarak herkeste hayranlık uyandıracaktır. Cenab-ı Allah'ın tıpkı Çanakkale nesli gibi Cumhur İttifakı'nı da muzaffer kılacağına yürekten inanıyorum. yüz yedi yıl önce vatanı ve bayrağı için şehit olan, bağımsız bir ülkede hayat ve vücut bulmamızı sağlayan kahramanlarımızı bir kez daha minnetle, şükranla, rahmetle yad ediyorum. Tarih boyunca vatan ve millet sevdası ile şehit düşmüş ecdadımıza, bugün milletin bekası ve esenliği uğruna can vermiş evlatlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.